Uzun zaman sonra video çekiyorum. Şimdi ilk başta bu rafı düzenleyeceğim. Şöyle bu poşetin içine şöyle çöpleri koyuyoruz. Bu da erimiş ya. Şöyle bunu bırakalım. Ben bunu çöpe atıp geliyorum. Geldim. Şimdi bunu atacağız. Bunu şöyle rafa attık. Bu kulaklığı çok kullanmıyorum bu aralar. Kulaklığı hiç kullanmıyorum aslında. Bu kablolu kulaklığı bir aralar şey yok diye, kulaklığımız yok diye almıştık. Artık var. O yüzden bunu kutusuna koyacağım. Alayım yukarıdan kutusunu. Yukarıya koymuştum kutusunu. Evet. Bunun içinde bir tane daha kutusu vardı. O kutu kim bilir nereye gitti. Şöyle buradan salıyorum kulaklığı. Zaten bozuk gibi kulaklık. Arada bir sesi gidip geliyor. Cız diye bir şey oluyor. O yüzden zaten de kullanmıyoruz. Hemen bunu üste atacağım. Şimdi bu kumda tabii ki de kardeşimin yatağının aşağısına koyuyorum. Bunu güzelce buraya koyuyorum. Ondan sonra bunu nereye koyayım? Bunu şimdilik burada kalsın. Okul formamı da ütüleyelim. Ha yok, bu yeni üniforma. Ha tamam. Az önce bir tane buruşuk forma vardı. Ütüleyecektim. Annem herhalde yenisini koymuş. Evet, bu yine burada kalıyor. Şimdi bu tokayla saçımı bağlayayım şimdi. Ha yok. Aa, hayır. Bağlamayacağım. Ya burada yine çöp varmış ya. Bunların ikisi burada kalıyor. Mor mor rafta. Bazen kullanıyoruz. Şu mamayı ben mutfağa götüreyim. Geldim. Şeyde şey yaptım. Bak bunları mutfağa gittim, çöpe atmadım.
Şöyle. Bu tokayı da mutfağa götüreceğim. Ya da bu burada kalsın ya. Nasıl bir düzen olduysa. Bir dakika ya, benim şu rafı silmem lazım. Bir dakika, daha üst raf var arkadaşlar. Üst raf çok kirli. Bir şuraya bakın ya. Hiç kirletmeyin. Hiç şey yapmayın.
Götüreyim mi içeri? Tamam. Ne içeceksin?
Bu da şu büyük Sleep mi ne öyle bir marka. Onun şeyi.
Anne hoca
Evet, şimdi size onu nasıl gösterebilirim?
Dur az bakayım.
Şöyle bir şey yapmam lazım mesela. Ne gibi olabilir? Şöyle şöyle koysam. Ya da şöyle koysam. Ya da şöyle koysam. Bir dakika.
Anne.
Bence gayet de güzel. Şimdi
Böyle mi olmuş?
şöyle
Ha,
siliyorum düzgün bir şekilde.
gel bakayım otur.
Ondan sonra çok da kirli değilmiş aslında. Ondan sonra tekrardan şöyle bir katlayıp ince köşelerden tekrardan temizliyorum. Evet, yine köşelerde kalan kirler var. Evet. Temizledikten sonra şöyle küçük bir şekilde şu üst rafı temizleyeceğiz. Üst raf öyle bir kalabalık ki bazı gereksiz şeyleri ya da ne bileyim boş boş koyulan şeyleri bu rafa indireceğim. Hadi bismillah. Şöyle sizi bir tık daha şöyle alayım. Şöyle. Ha dur, ilk başta şu rafı düzenleyeyim. Şimdi bunu çok bir şey olmaz zaten. Şöyle düzenli bir şekilde yatırayım. Yatırdım. Ondan sonra bu çikolatayı götüreceğim zaten. Şöyle koydum bu şeyde. Bu raf çok gereksiz aslında. Bunu biz kaldıracaktık ama şöyle tokayı da buraya koyayım. Bunu da buraya koyayım. Şunu şöyle buraya tutturayım. Ki raf dolu gözüksün yani. Ondan sonra şöyle. Bu da kardeşimin. Şöyle kardeşimin eşyalarını koydum buraya. Of, hiç gerek yokmuş. Keşke burayı da silseydik. Olur, mükemmel olur. Silelim.
İlk rafta şöyle bir kir çıktı. İlk şeyde şu bölümde. Şimdi komple sileyim, bakın bir de. Şöyle köşelerden başlayayım.
Tamam mı? Ben koltukları kırlentleri yıkayacağım.
Hoppala.
Bak ilaç sıktım.
Şöyle köşelerden şu kadar kir çıktı.
Deterjan. Sen burada oturacaksın.
Gayet normal bu arada.
Bunları da yıkayayım da çıksın aradan.
Şöyle güzelce bir şöyle. Bir dakika bekle. Bekleyin, yeni bir tane geldim, şu eski olanı atayım. Kocaman bir şekilde şöyle genişleteyim. Bundan daha büyük şey yapabilirsiniz mesela. Şu kadar. Abo. Ekranı kapatmış. Şu kadar bir şey yapabiliyorsun. Ama şöyle altı daha uzun olmalı bence. Daha büyük. Big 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 boy. Islak mendil olur öyle. Şöyle. Hoppala. Kıvırdık. Hoppala. Kıvırdık. Hoppala. Kıvırdık. Görmüyorsunuz ama bir şey olmaz. Hoppala. Kıvırdık. Kıvır. Döndür. Kıvır. Döndür. Ay. Şunu şöyle düzgünce bir katlayalım. Hiçbir şekilde kir çıkmadı bu arada. Burası temiz zaten. Burası kurusun. Çünkü forman falan ıslanmasın. Bismillah diyerek başlıyoruz. Çıkacağım tabii ki de. Rafa çıkacağım yani. Buraya benim babam bile uzanamıyor. <laughs> Bunun şarjını dolduracağım mesela. Şimdi bu rafa koyabiliriz. Evet. Anne üst rafı da düzenleyeceğim. Bunu da şey yapacağım. Tuvalete götüreceğim. Bunu bilmiyorum. Bunu ben kendi dolabıma koyayım. Burayı da düzenleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde olmak istiyorum. Bunları şöyle şimdilik şuraya indireceğim. Her şeyi, her şeyi indireceğim. Her şeyi. Ay. Çok. Aman tanrım, not defterimi buldum. Bozulmuş. Bismillahirrahmanirrahim.
Cetveli. Şöyle. 5 lira. 5 lira koleksiyonu yapmıştım. O dağılmıştı. Yere bir yerlere falan. Onun yarısı şu an buradan çıktı. Bunun kirini görmek istemezsiniz herhalde. Neyse. Bismillah diyerek başlayalım. Bak çok temiz. Çok temiz oluyor. Bazen böyle çok canım sıkıldığında böyle şeyler yapıyorum ben. Sadece canım sıkıldığında. Çok acayip canım sıkılıyor. Şöyle uzaktan gördüğünüz kadar görün. Yeter bu size. Şöyle hoppala. Çok mükemmel oldu. Şimdi bu bazı eşyaların tozunu alacağım. Mesela şunun kapağını falan. Bunu bazen biz odayı sıkıyoruz. Arada bir, çok nadir. Yılda 2 kere falan. 3 olsun ne olacak? <laughs> Şimdi bunu aynı yerine koyduk. Çok güzel. Tozunu aldık güzelce. Defterimi de şimdilik kullanmıyorum. Bunu yok kullanacağım. Çünkü ilk not defterim bitmişti. Bunun tozunu almama gerek yok. Bunu atarız. Zaten kardeşim oynamıyor. Bu benim ödevimi kesmiştik. Başta aynı. Bunun aynısını yapmıştık. Uzun gelmişti. Kesmiştik. Bunu kardeşime vermiştik. Oynamıyor. Şu kitapçığı silmeme gerek yok. Asla gerek yok. Bu ablamın kitabı şöyle koyuyordu. Düzenli bir şekilde. Labubu kartı. Labubu. Bunu da kardeşime veririm. 5 lira. Olsun, burada kalsın. Kullanmıyoruz. Yanlış almışım. Ben almışım. Şöyle koyduk. Heh, robot, hani robot buraya koymuştuk. Robot geri yerine gidiyor şimdi. Çok kalabalık gözüküyordu bu. Başka bir şey yok herhalde. Şu cetvelleri de koyayım. Ay. Ha, bu kağıtlar da var. Dur, o zaman şöyle. Şöyle koydum. Beyaz ata binmiş, kalbime gelmiş. Bizim eve gelmiş, şuna bak bak. Aşkım bu yol buradan. Kalbim vuruyor tık tık tık. Ay.
Abo. Oh çok iyi. Bunu çöpe atıp geliyorum. Çöpleri de hemen şunun içine dolduralım. Bunu direkt çöpe atalım. Bu çikolatayı da mutfağa götürelim. Biz herhalde bu videoda şu çekmeceyi de, şu alttaki çekmeceyi de düzenleyeceğim. Bunu da düzenleyeceğim kendi dolabımı şunu. Yetişmeyecek herhalde. İlk başta alt çekmeceyi düzenleyeyim. Bu benim kendi çizgi çizgim falan yaptım. Şimdi. Bu güneşim. Tamam. Anne! Bu benimmiş. Bu güneşimmiş. Evet. Bu güneşimmiş bu arada. Koyuyorum buraya güneşin bölümünü. Şimdi burada oyuncak var. Para var. Burada kendi şeyi şöyle bir çıkartayım. Buranın da tozunu alacağım. Çünkü buraya ne olduysa artık çok kötü bir şey olmuş. Hep yapışkan, hep yapışkan var. Bekleyin. Acele ediyorum video yetiştirmek için arada dakikasına bakıyorum. 2 dakikada burayı hallederiz biz. Şöyle temizledim. Anca bu kadar temizleniyor. Yapışkanlar çıkmıyor. Bunu çöpe atacağım. Bekleyin. Şimdi bunu şöyle oyuncakları ben buraya alayım. Bekleyin. Ondan sonra şunu alayım. Bunları, şunları. Ondan sonra şunu, bunu çantama koyacağım. Şunu, şunu. Anam. Hah, yırtılmış. Evet. Başka bir şey yok.
Ne yapacağım? Benim oyuncaklarımı.
Senin oyuncaklarını senin oyuncak şeyine koydum. Şunu şuraya şöyle koyayım. Burada çantada sadece iki malzeme var. Şunu çantama atayım. Çantam.
Arkadaşlar ne yapıyorsun? Ekmek.
Şimdi bunu çöpe atıyorum.
Yek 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 yek.
Hadi. Uy.